İki Bulut Konteyner Market'ten herkese merhaba. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz konteynerimiz 42 metrekare, 130'a 150 büyük pencereli, balkonlu, verandalı, sandviç panel bir konteyner. Ayrıca 60'a 100 kutu şasi profilli bir konteyner. Çok geniş bir balkona sahip. Hemen sizlerle içine bir göz atalım. Konteynerimizin girişinde bizi karşılayan altlı üstlü mermer mutfağa sahip bir dolabımız var. Su tesisatımız çekili, muslukları takılı. Burada prizlerimiz mevcut. El yıkama lavabomuz, klozetimiz, duşa teknemiz ve duşa perdemiz. Ayrıca bir havalandırmamız mevcut. Aydınlatmalarımız takılı. Sigorta girişimiz burada. Burada geniş bir odamız var. Yerimiz Harikalar Diyarı karşısı Kimlik mağazası yanında Sincan'dayız. Ankara'dayız. Bu güzel konteynerimiz için sizleri de bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.